İçişleri Bakanlığı Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı İzmir'deki depremde can kaybının yüz on dört olduğunu, yüz otuz yedi kişinin tedavisinin sürdüğünü bildirdi. AFAD'dan yapılan açıklamaya göre otuz Ekim'deki depremin ardından kırk beşinin büyüklüğü dördün üzerinde olmak üzere toplam bin yetmiş on üç artçı sarsıntı kaydedildi. Depremde yüz on dört kişi hayatını kaybetti, bin otuz beş kişi yaralandı. Yaralılardan sekiz yüz doksan sekizi taburcu edildi. yüz otuz yedi kişinin ise tedavisi devam ediyor. AFAD Başkanı Güllüoğlu altı nokta altı büyüklüğünde depremin yaşandığı İzmir'de arama kurtarma ekiplerinin çalışmalarını tamamladığını bildirdi. Güllüoğlu yaptığı açıklamada arama kurtarma ekipleri çalışmalarını tamamladı. Emeği geçen, ucundan tutan her bir çalışana, gönüllüye teşekkür ederiz. En kalbi şükranlarımızla diğer konularda ise yoğun bir şekilde çalışmaya devam ediyoruz dedi. İzmir'de meydana gelen depremde yıkılan Rıza Bey apartmanının enkazından yüz sekiz saat sonra acı haber geldi. Ekiplerin enkaz üzerinde yaptıkları çalışmaların ardından Doktor Zarife Doğan'ın cansız bedenine ulaşıldı.
Tamam, bir de veriyoruz abi. Ne abi? Yayında. Yok değil mi? Yayında. Yayında mı?
Merkez üssü Seferihisar açıkları olan depremin ardından Bayraklı ilçesinde bulunan Rıza Bey apartmanı yerle bir olmuştu. Depremin yüz sekizinci saati itibariyle enkaz bölgesinde hareketli dakikalar yaşandı. Enkazdan bir sesin gelmiş olabileceğine yönelik ekipler o bölgede çalışmalarını yoğunlaştırırken deprem bölgesinde enkaz altından gelecek bir mutlu haberi bekleyen vatandaşlarsa umutlu gözlerle ekiplerin çalışmasını takip etti. Enkaz üzerinde termal kameralarla çalışmalar yapılırken sedye ve ambulansa olay yerinde hazır bekletildi. Yaklaşık kırk dakikalık çalışma esnasında alanda büyük bir sessizlik hakim olurken umutlar bir anda yerini gözyaşına bıraktı. Doktor Zarife Doğan'ın cansız bedeni ekipler tarafından enkaz altından çıkarıldı. Doğan'ın cansız bedeni Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi morguna kaldırıldı. İzmir'de meydana gelen depremin ardından deprem bölgesinde hasar gören binaların yakınında ücretsiz olarak dağıtılan yardım malzemelerini bir kişinin toplayarak iş yerinde sattığı öne sürüldü. Bilgi üzerine harekete geçen polis ekipleri M Ö isimli iş yeri sahibini gözaltına aldı. Emniyetteki işlemleri tamamlanan M Ö çıkarıldığı mahkeme tarafından tutuklandı.